Merhaba arkadaşlar, A R K Tekno kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da çokgen aracından bahsedeceğiz. Çokgen aracımızı şöyle yapalım. Buradan bu şekilde şöyle topluca seçelim veya şöyle biraz küçültelim. Bunu alalım kenara. Şuradan küçültelim. Size C T R V yapalım. Şöyle. Şöyle. Buradan bu şekilde. Şöyle yapabiliriz. Buradan bu şekilde değişimlerimizi yapabiliriz. Yine şöyle silelim. Ve yıldız aracımızdan bahsedelim. Bu şekilde yıldız araçlarımızı yapalım. Şöyle birkaç tane yapalım. Şöyle.
Şöyle. Bu şekilde yapabiliriz. Şöyle seçelim hepsini. Şöyle ardından yol yazma aracından bahsedelim. Bir elips yapalım. Ardından şöyle kanalımızın ismini yazalım. Şöyle. Buradan şöyle istediğimiz gibi kanalımızın ismini yazıp yapabiliriz. Yine buradan bu şekilde silelim. Ölçek aracımızın kısa yolu size. İlk döndürme aracımızdan bahsedelim. Döndürme aracımızın kısa yolu şöyle buradan seçip buradan bu şekilde şöyle istediğimiz gibi, evet bu şekilde yapıp buradan ve buradan bu şekilde.
Şöyle ortaya koyup şöyle buradan da istediğimiz gibi ayarlarını yapabiliriz. Ve şuradan buradan yapabiliriz. Yine şuradan da renk değişimini yapıp bunu yukarı aşağı veya aşağı yukarı şeklinde ayarlayabiliriz. Buradan bu şekilde ortalayabiliriz. Şöyle bir sonraki aracımıza geçelim. Bir sonraki aracımız ise dikey metin aracı. Şöyle mesela istediğimiz gibi yapalım. Mesela buradan istediğimiz gibi buradan bu şekilde bu şekilde yapabiliriz. Buradan bu şekilde bunu yukarı aşağı şeklinde ayarlayabiliriz. Şöyle bu şekilde yapabiliriz. Yine sonra şunu silelim. Bir sonraki aracımızı anlatmamışım. Bir sonraki aracımız ölçek aracı. Ölçek aracımızın kısa yolu ise şöyle bir çokgen yapalım. Yani ölçek aracımızda burada gördüğünüz gibi rengini değiştirelim. Şöyle istediğimiz gibi ayarlanmasını yapabiliriz. Yine buradan da bu şekilde Şöyle ayarlarını yapabiliriz. Yine buradan da şöyle renk değişimini yapıp bu şekilde e, renk değişimlerini yapabiliriz. Evet, bu videomuz bu kadardı. A L K Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Şunu şöyle ortalayalım. Evet, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.